Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz var. birin küpü artı ikinin küpü artı üçün küpü artı nokta nokta artı dokuzun küpü kaçtır? Bu işlem sorusunu yapabilir misiniz? Arkadaşlar burada ayrı ayrı küplerini alıp birden dokuza kadar olan sayıların sonra toplayacak mıyız? Hayır. Matematikte işleri kolaylaştıran formüller vardır arkadaşlar. O formüllerden birisini kullanacağız. Şurada göstereyim size. birin küpü artı ikinin küpü artı üçün küpü artı nokta nokta artı n'in küpü arkadaşlar eşittir. birden n'e kadar olan sayıların toplamının karesine eşittir. Evet. O zaman burada tek tek bu küpleri alıp toplamak yerine arkadaşlar önce birden dokuza kadar olan sayıları toplarım. Daha sonra da karesini alabilirim. E, birden dokuza kadar olan sayıları toplamak için yine formülümüz var. Neydi formülümüz? Onu da şuraya yazayım. bir artı iki artı üç artı nokta nokta artı n. Arkadaşlar n çarpı n artı bir bölü iki. O zaman formülümüzü burada uygulayalım. Arkadaşlar. Yani burada n ne? dokuz. dokuz çarpı on bölü ikinin karesini alacağım. on ikiye böldüm beş. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşin karesini alacağız arkadaşlar. kırk beşin karesi kaçtır? iki bin yirmi beş arkadaşlar. iki bin yirmi beş herkes için hayırlı uğurlu olsun. Demek ki iki bin yirmi beş neymiş? Bir tam kare sayıymış arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi beş herkes için başarılarla dolu, sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel bir yıl olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.